Language komutlarından DENY komutu. DENY komutu kullanıcıların haklarını kısıtlayan komuttur. Kullanım şekli DENY, kısıtlanan komutlar, komutlar, komut veya komutlar burada belirtilir. On dedikten sonra kısıtlanan tablolar, hangi tablolarda kısıtlamalar gerçekleştirecek tablo isimleri belirtilir ve hangi hesaplar için bu kısıtlamaları yapacak ise kısıtlanan hesaplar kısmında da kullanıcı hesapları isimleri belirtilir. Şimdi daha önceki örneğimiz üzerinden devam ediyoruz. Fatih isimli kullanıcıya işletme isimli veri tabanındaki personel tablosuna grant ile verilen delete hakkını kaldıran veya kısıtlayan data control language komutlarını yazalım. Bunları yazdıktan sonra da kayıt silip silemediğimize bir bakalım arkadaşlar. Evet, hemen gösterelim. Şimdi sistem administratör hesabımızla bu yetkimizi kısıtlayacağız. Şimdi şu şekilde DENY dedikten sonra delete on personel tablosunda Fatih kullanıcısı için diyoruz. Evet, Fatih kullanıcısı şöyle küçük harflerleydi. Küçük harflerle yazalım. Evet, işletme veri tabanındaki personel tablosunda Fatih kullanıcısına silme yetkisini kısıtlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle en son silme işlemi yapmıştık. İsterseniz bir kez daha bunu gösterelim. Delete from personel tablosunda hangi kaydı silelim arkadaşlar? Perno diyelim. Rastgele 105, 150 nolu kaydı silelim. En son eklediğimiz bir kayıttı. 150 nolu kaydı silelim. Bu komutu şu anda kullanabildiğini gösteriyoruz. Execute'la evet, 150 nolu kaydı sildiğini bize gösterdi. Evet, tekrar bakalım. Top 200. 150 nolu kayıt şu anda duruyor görünüyor. Fakat bu pencere daha önceden açık kalmış. Ayhan Akman ismi. Close diyorum. Tekrar açıyorum. Tekrar açtığımda 150 nolu kaydın silinmiş olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi DENY delete on personnel to Fatih. Personel tablosunda Fatih kullanıcısı için delete komutunu kısıtlıyorum. Hemen yapalım. Execute dedim. Komutumuz başarılı bir şekilde tamamlandı. Şimdi bu tablomuzdan bakalım bir kayıt silelim. Var olan bir kayıt olsun. 105 nolu kayıt. Bunu silebiliyor muyuz? Bakalım. Evet, 105 nolu kaydı Fatih kullanıcısı için silmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir mesaj verecek. Execute diyorum. Evet, bu komutu kullanma yetkimizin artık olmadığını bize söylüyor. İşletme veri tabanında personel tablosu için delete komutunu kullanamıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi devam edeceğim.
Fatih isimli kullanıcıya işletme isimli veri tabanındaki personel tablosuna varsayılan hakkı olan, personel tablosundaki varsayılan hakkı olan, yani ilk baştan beri hiçbir şekilde bizim vermemiş olduğumuz sistem tarafından verilmiş olan select yani seçme hakkını DCL kodlarıyla kaldıralım. Bakalım bunu kısıtlayalım. Daha sonra kayıtları seçip seçemediğine bakalım. Daha sonra da bu komutu kısıtladığımız zaman yeni kayıt ekleyebiliyor muyuz? Veya tablodan bir kayıt silebiliyor muyuz? Veya bir kayıt güncelleyebiliyor muyuz? Bunlara bakacağız. Hemen bakalım. Evet. Sistem administratör ile select komutunu ben Fatih kullanıcısı için artık sınırlandırmak istiyorum. Yani kapatmak, kullanıma kapatmak istiyorum. Bunun için bunu yazdım. Execute diyorum. Execute dedikten sonra artık Fatih kullanıcısı için select komutu kullanılmaz durumdadır. Eski tablomuz olan personel tablosunu şimdilik kapatıyorum ve Fatih kullanıcısı tarafına geçiyorum. Fatih kullanıcısı select komutunu kullanabilecek mi? Bakalım. Select diyorum. Yıldız from personel. Evet, işletme veri tabanındaki personel tablosundaki tüm kayıtları seç demek bu. Execute'a basıyorum. Execute'a bastım. Tabii ki yıldızımız seçili kaldığı için sadece yıldızı işleme aldı. Boş bir yere tıklıyorum. Execute'a basıyorum. Evet, select komutunu kullanamadığımı bana gösteriyor. Evet. Peki yeni kayıt ekleyebiliyor muyuz? Buna bakalım Fatih kullanıcısıyla. Bunun için insert into diyorum. Insert into dedikten sonra hangi alanlara kayıtlar ekleyeceksek bunları buraya yazıyorum. Ad diyorum, kayıt ekleme. Soyad buralara ekleyeceğim. Value değerlerimiz şu şekilde olsun. 177 nolu kayıt olsun. Rastgele bir isim seçmeye çalışıyorum. Rahmet Erdoğan olsun. Mesela böyle bir isim. Evet, bu şekilde yaptık. Insert into'muzda bir hatamız var. Hangi tabloya kayıt ekleyeceğimizi belirtmemişiz. Bunu da buraya belirtelim. Personel tablosuna kayıt ekliyoruz. Evet, personel tablosuna perno, ad, soyad alanlarına 177 Rahmet ve Erdoğan değerlerini ekleyelim. Execute diyorum. Gördüğü gibi insert komutunu kullanabildik. Evet, peki update komutunu kullanabiliyor muyuz? Burada önemli bir fark var arkadaşlar. Biz select komutunun kullanımını kapatırsak bazı komutların da kullanımı kısıtlanmış olur. Bunu göstermeye çalışıyoruz. Update komutuyla bakalım bizim tablomuzdaki Personel tablosundaki bir alana kayıt ekleyebiliyor muyuz? Personel set ad eşittir Eren ismini değiştirmek istiyorum. Ad alanındaki Eren ismini Eren olarak girmek istiyorum. Başka soyad alanına da Çakmak soy ismini girmek istiyorum. Bunu da tablomdaki personel numarası 27 olan bir kullanıcı için yapmak istiyorum. Bu personel numarası 27 olan kullanıcı hangisiymiş? Buna da bakalım. Sistem administratör kısmından bakıyorum. Bu hesabın olduğu kısımdan bakıyorum. Bakalım şu şekilde. 27 nolu Naim Ak isimli bir kullanıcıymış. Bakalım. Buraya Eren Çakmak ismini eklemek istiyorum. Bakalım ekleyebilecek miyiz? Fatih kullanıcısıyla bunu yapacağız. Execute diyorum. Select permission diyor. Yani select komutuyla ilgili izin olmadığı için update'i kullanamıyoruz. İşletme veri tabanındaki personel tablosunda select komutunda izin yok diyor. Bundan dolayı update'i kullanamıyoruz diyor. Peki neden böyle bir hata veriyor? Çünkü 27 nolu kaydı seçebilsin ki 27 nolu kaydı değiştirebilsin. Seçemediği bir kayıt üzerinde değişiklik yapamaz. Kayıt girişi yapabilirsiniz. Çünkü kayıt girişi her zaman en son satıra yapılır. Fakat içeriden bir kayıt seçip bir değişiklik yapabilmek istiyorsanız, bir kayıt üzerinde değişiklik yapabilmek istiyorsanız öncelikle o kaydın hangi kayıt olduğunu seçebilmeniz gerekiyor. Bizim de seçmekle ilgili komutumuzun izni kapatıldığı için, yani bu komutunu kullanma iznimiz olmadığı için dolayısıyla update komutunu da kullanamıyoruz. Aynı durum aslında delete için de geçerli. Bakalım delete'i de uygulayalım sizlerle birlikte. Delete from personel tablosunda 27 nolu kaydı silmek istersem silebilecek miyim? Execute diyorum. Evet, yine select ile ilgili bizim arkadaşlar iznimiz yok. Aynı zamanda delete komutuyla ilgili de iznimiz yokmuş. Bununla ilgili izni de kaldırmışız daha önceki kısımlarda. Yine hem select komutundan dolayı, select komutunda iznimiz olmadığından dolayı hem de delete komutunda iznimiz olmadığından dolayı biz 27 nolu kaydı şu anda silemiyoruz arkadaşlar. Evet, DENY komutumuz ile vermiş olduğumuz izinleri kaldırdık. Ayrıca varsayılan iznimiz olan select komutu da vardı. Varsayılan bir izindi. Onu biz vermemiştik. Database reader rolünde verilmiş bir izindi o. Bunu da DENY ile engellemiş olduk.